Özetliyorum da sizlerden gelen sorulara yanıt vermeye devam ediyorum. İktidar ekonomiyi yönetmeyi başarabilseydi iktidarda kalmaya, iki bin yirmi üç seçimlerinde kazanmaya devam edecekti. Sadece ekonomik çöküş olduğu için halk onlardan koptu. Adalet, özgürlük, sağlık, eğitim, eşitlik gibi hiçbir konuya ilgi duymayan bir halk var. Sadece ekonomik çöküşten dolayı A K P'den kopan bir halk var. Siz bunun bir tehlike olduğunu düşünüyor musunuz? Evet, Türkiye'nin başına gelmiş en büyük bela budur. Değerlerden yoksun, demokrasiye inanmayan, çoğulcu ve katılımcı bir rejime inanmayan, Batı nefreti üstünden bu değerler sanki sadece Batı'nın değerleriymiş gibi bu değerlerle savaşan, demokrasiyi sadece iktidara yürümek için bir enstrüman olarak gören, çok hızlı bir şekilde manipüle edilebilen bir seçmen kitlesi var. E o zaman biz de siyaseti bu gerçeğe göre yapacağız, değil mi? iki bin bir yılına dönelim. Türkiye'deki laik kesim o kadar büyük hatalar yaptı ki o ekonomik kriz, bankaların içinin boşaltılması, milyarlarca dolar kredinin yok edilmesi, kendi cumhuriyetlerini, kendi değerlerini kendi elleriyle bombaladılar. Şahsi çıkarları ve hırsızlıklarından dolayı. Ne oldu? Aynısını A K P rejimi yaptı. Kendilerine öyle güvendiler ki bu rejimden geriye dönüş olmaz diye o beşli çeteyle ve farklı enstrümanla birlikte kendi inşa ettikleri cumhuriyeti bombaladılar. Demek ki neymiş? Etiniz budunuz ortada, ekonomik enstrümanlarınız ortada, halkın ve seçmenin çıkarcı kimliği de ortada. E iktidarı ele geçirdiğinizde ona bir namus gibi bakacaksınız, başarıdan taviz vermeyeceksiniz, çalmayacaksınız, kurumları güçlendireceksiniz ve tarihe geçeceksiniz. Bunun dışında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yok. Bu ülkenin sömürülecek petrol kuyuları yok. Bu ülkenin sömürülecek doğalgaz yatakları yok. Bu ülkeden bir Putin çıkmaz. Bu ülkeden bir İran çıkmaz. Bu ülkeden bir Putin ve İran çıkacağını zanneden ahmaklar çıkar. Onlar da iflas eder, kafalarını duvara toslar ve böyle bir sinek gibi aşağıya düşerler. Olan bu. Her on senede bir ülkenin yaşadığı bu. Umarım Altılı Masa bundan büyük bir ders çıkartır ve bu gerçeği artık görürsünüz. Avrupa Birliği normlarında çok güçlü kurumlar kurup şeffaf, demokratik ve hesap verebilen bir cumhuriyet inşa ederseniz insan gibi yaşayacaksınız. Olacak tek şey bu. Bunu reddediyorsunuz. Savaştığınız şey bu. İstemediğiniz şey bu. Bu gelecek için bir tehlike mi? En büyük tehlike. Türk seçmeninin çıkarcılığı, cahilliği, siyaseti okuyamayışı, sadece ekonomik enstrümanlarla oy veriyor oluşu Türkiye'nin başına gelmiş en büyük belalardan bir tanesidir. Seçimlerden sonra yapılması gereken ilk iş sizce ne olmalı? Bunu ben de bazen düşünüyorum. O kadar çok ilk iş listesi var ki.
İktidarı o kadar büyük bir çöküş bekliyor ki benim görebildiğim şey şu. İki tane önemli hadise var. Bir, hukuktan dolayı, partinin köpeği olmuş yargıçlardan dolayı inanılmaz bir mağduriyet yaşayan bir kitle var. Ve bu mağduriyetten dolayı Kavala'dan tutun Demirtaş'a, K H K'lılardan tutun liste uzuyor. Bu mağduriyet görüntüsünü ortadan kaldırırsanız tüm dünyaya bu ülkede hukuk işliyor, gelin buraya yatırım yapın mesajı verebileceksiniz. Yargı sistemini tepeden tırnağa hallaç pamuğu gibi atmaları gerekiyor kontağı açarken. İkincisi, bir iflas bilançosu çıkartmaları gerekiyor. O iflas bilançosunu halka göstermeden onlara önlerindeki süreci ikna etme, anlatmaları çok mümkün olmayacak. Çünkü acı yıllar devam edecek, bazı acı reçeteler gelecek, I M F'ten para gelecek. Onun paylaşımı ve dağıtılımının halka izah edilebilmesi için o güçlü bilançonun mutlaka çıkartılması gerekiyor. Üçüncüsü de güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için ilk günden itibaren çok güçlü bir ekip dersini çalışıp altyapıyı hazırlaması gerekiyor. Türkiye Demokrasi Projesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ilımlı İslam Projesi Türkiye gerçekte ne kadar etkili oldu? Türkiye Demokrasi Projesi diye bir şey varmış. İnternette birileri anlatmışlar. Böyle komplo teorileri satan bir iki adam var. İnanılmaz da izleniyorlar. İşte şey demiş bir yayında da. Yine sorulardan bir tanesi diyor ki işte o Davutoğlu seçilecek demişti. Bir toplantı vardı. Davutoğlu geldi, başbakan oldu. Şimdi Babacan seçilecek diyorlar. Babacan başkan adayı olur mu? Şimdi bu komploların şöyle bir özelliği var. Bunu anlatıyorsunuz. Olmadığı zaman da diyorsunuz ki evet şu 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 değiştiği için olmadı. Siyaset bilimciler komploları yorumlamayız. Önümüzdeki somut verilere bakar. Oradan çıkarımlar yapmaya çalışırız. Davutoğlu'nun başbakan olacağı daha başkanlık sistemine geçmeden çok önce tartıştığımız ve en güçlü aday olduğunu tespit edip söylediğimiz bir adaydı. Yani bunu çok çok iyi hatırlıyorum. Tarihini de verebilirim. Davutoğlu'nun seçilebileceğini öngördüğümüz tarihler iki bin on üçtü. Başbakan olabileceğini söylediğimiz tarihler. Aynı şey değil. Ee, başbakan, başkan adayı <clears throat> Babacan başkan adayı olabilir mi? Babacan başkan adayı olamaz. Başka bir soruda şunu sormuş. Gül aday olabilir mi? Ben ortak aday olarak onu görüyorum diye. Hayır, Gül de aday olamaz. İkisinin de aday olma ihtimali yok. Geçmişinde A K P kartviziti olan birinin aday olma şansı bir önceki seçimdi. Muharrem İnce'nin yerine Gül aday olabilirdi. Farklı isyan etmiş, Erdoğan'ı eleştirmiş, başarılı bir A K P kökeni geçmişi olan başarılı bir siyasetçi bir önceki seçimde aday olabilirdi. O maç bitti. Şu anda bir C H P adayı seçimi kazanabiliyor. Böyle bir potansiyel önümüzde varken, bu kadar seçimi kazanma ihtimali olan aday varken C H P neden Gül'e bıraksın o koltuğu? Gerektiği zaman riske girmemiş, kendini ortaya koymamış Gül'e neden o koltuğu bıraksın? Ya da neden Babacan'ı başkan adayı yapsın? Bu soruyu bir kendinize sorun, yanıtı alacaksınız zaten. Bu mümkün değil. Böyle bir ihtimal olabileceğini görmüyorum. Ilımlı İslam Projesi Türkiye'de gerçekten ne kadar etkili oldu? Bir başka soru da şöyle diyor. Ilımlı İslam Projesi'nin tekrar geri dönmemesi için neler yapmalı? Başarılı olmalı. O kadar başarılı olmak zorunda ki altılı masa bir daha Din üstünden, milliyetçilik üstünden, kimlik üstünden, İslamcılık üstünden boş beleş adamların boş vaatlerle, komplo vaatleriyle, komplo teorileriyle iktidara gelip yok dış güçler, yok bilmem neler deyip orada kalmalarına mani olmanız için sekülerlerin derslerine, demokratların derslerine çok sıkı bir şekilde çalışıp, çalmayıp, örnek olup, güçlü ve işleyen bir adalet sistemi kurup büyük bir başarıya imza atmaları gerekiyor. Yoksa İslamcılar geri dönebilir mi? Sizin tahmin edebileceğinizden çok daha seri ve hızlı bir şekilde geri dönebilirler. Bu mümkün. Altılı masanın önünde tarihi bir rol var. Bu tarihi rolü seri bir şekilde oynamaları gerekiyor. Vergi ve maliye politikası üstünden muhalefet daha çok bastırması lazım. A K P vergilerde adaletsizlik yapıyor diye bir söylem var. Çok doğru. Ben bunu çok ciddi bir şekilde yaptığını düşünüyorum ama bunlar teknik kavramlar ve teknik konular olduğu için seçmen üstünde çok etkili olacağını düşünmüyorum. Bunları ancak sloganlarla belki kitlelere anlatabilirsiniz. Önümüzdeki beş yılda A K P gitti diyelim. Türk siyasetinde ana aktör siyasi partiler kimler olacak? Yeni katılanlar olacak mı? Nasıl bir gelecek öngörüyorsunuz diyor. Bu A K P'nin nasıl veda edileceğiyle alakalı bir soru. Ben büyük değişimler olabileceğini düşünüyorum. E, muhafazakar merkezde odaklanmış olan oyların farklı partilere dağılabileceğini düşünüyorum. Özellikle genç kuşakların muhafazakar, dindar, İslamcı partilere bir müddet daha oy vermeyeceğini, altılı masanın kuracağı iktidar başarılı olursa o tarafa doğru ivmenin artarak devam edeceğini, oylarını artırarak yollarına devam edeceğini, A K P'nin yüz yüze yüz gün gibi projesi var. Kitleleri ikna edip işte onlarla irtibat kurup tekrar desteklerini alabilirler mi gibi bir şey var, bir soru var. A K P'nin herhangi bir projeyle herhangi bir oy oranına e, ulaşabileceklerini düşünmüyorum. A K P'nin elinde güç var, para var, İktidar var. İnsanlar ona şöyle diyecekler. Bana laf anlatma. Yap kardeşim. Sen yirmi yıldır iktidardasın. Hala projelerden bahsediyorsun. Böyle bir dönüşüm sağlayabilecekleri evreyi çoktan kaçırdıklarını, tünelin içine girdiklerini, tünelin dışında da onları korkunç bir sürpriz beklediğini düşünüyorum. Evet, girdikleri tünelden artık çıkış yok. Benim inandığım ve görebildiğim şey bu. Seçim gecesi ertesi gün normal şartlar altında olmayacağı için E, mevcut anketlerin normal şartlarda yapıldığına bakacak olursak, bir, anketlerin e, çok da önemi olmadığını söyleyebilir miyiz? İki, en uygun adayın gerçekten bu profillere baktığımız zaman Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyor musunuz? Vaktimiz var. Bu konuda konuşmak için hala erken. Onun için Altılı Masa'nın aday açıklamamasını ben takdir ediyorum. Kılıçdaroğlu ivmesi artan, seçilme ihtimali artan adaylardan bir tanesi konumuna geldi. Öyle değildi. Kendi hamleleriyle kendini oraya taşıdı. Hala yüzde yüz aday mıdır? Hayır. Hala yüzde yüz aday değildir. O gün adayın belirleneceği şartlarda, günlerde o tespit edilecek. Şunu çok iyi biliyoruz.
Altılı Masa'da bir açmaz içinde, Erdoğan da bir açmaz içinde. Altılı Masa bugün Ekrem İmamoğlu'nu aday gösterse Erdoğan ona siyasi yasak getirtecek ve Kılıçdaroğlu'nu alacak karşısına. Bunu kafaya koymuş. Buradan geri dönmeyecek. Ama o mağduriyetin Kılıçdaroğlu'nun seçimine çok daha büyük etki edeceğini biliyor. Erdoğan geçmişte mağduriyetler üstüne imparatorluklar kurmuş bir adam. Mağdur olmayı sizden öğrenecek değiliz diyordur içinden. Onun için her iki tarafında kafası karışık olduğunu düşünüyorum. Altılı Masa iktidar olursa içinde büyük anlaşmazlıklar olur mu? Olmaz. Hiçbir anlaşmazlık olmaz. Çünkü bindikleri trende başarılı olmak zorundalar. Başarılı olmadıkları takdirde, o trenden inmek zorunda kaldıkları takdirde başlarına neler geleceklerini, geleceğini çok çok iyi bildikleri için ben büyük bir başarısızlık beklemiyorum. Hatta inanılmaz bir kenetlenme bekliyorum. İnanılmaz bir başarı öyküsü bekliyorum. Zira bazen size bunu anlatıyorum. Çin'in işte Çin'e yönelik yatırımların kısmen durdurulacağı, yeni yatırımların alternatif ülkelere aktarılacağı, yeni soğuk savaşta demokratik bir Türkiye'nin baş döndürücü bir hızla ekonomisini düzeltebileceği ve gelişmiş ekonomilere entegre olabileceğini düşünüyorum. Ekonomi daha da kötüye gitmesini isteyen mi istiyor acaba saray ve buradan bir OHAL ilan edebilir mi diye. Böyle bir isteği olduğunu düşünmüyorum. OHAL ilan etmek isteyecek olan sarayda oturan tek adama o kadar çok bahane var ki. Üç günde onu yapabilirler. Bununla alakalı başka bir soru da var. İşte Alevi cemevlerine yapılan saldırılar gibi buna özel bir yayın yapmayı düşünüyorum. Ama görünen o ki Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğiyle aday olabileceği bir süreçte Alevi kimliğinin tartışılmasını ve onun üstünden fırtınalar kopartılmasını ve Alevilerin terörize edilmesini isteyen bazı odaklar var. Alevilere vereceğim tavsiye şu: tıpkı Kürtlerin bol bol sabır şerbeti içtiği gibi siz de sabredeceksiniz, sokağa inmeyeceksiniz, protesto yapmayacaksınız ve Sünni demokratlar sizin hakkınızı arayacak bu süreçte. Tıpkı işte Akşener'in yaptığı gibi, diğer parti liderlerinin yaptığı gibi bir Alevi-Sünni çatışması üstüne Kılıçdaroğlu'nun adaylığına set çekme gibi bir plan olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir endişem var. Erdoğan kaybedince yeni bir cumhuriyet mi kurulacak? Muhtemelen öyle olacak. Yeni bir cumhuriyet inşa etmek zorunda kalacak altılı masa. Bu sadece yeni bir rejim olmayacak. Bu açıdan siyaset bilimi literatüründe yeni bir cumhuriyet safhası olarak tartışılacak bir e, şeye giriyoruz. Safhaya giriyoruz. Uzun bir soru var. Sonunda şöyle diyor. Özetle hocam Erdoğan sebep midir, sonuç mudur? Sonuçtur. Erdoğan Türk muhafazakarlarının iktidara açlığının, ekonomi dışında hiçbir değer tanımayışının, işte hepinizin izlediği ve yorumlarda yazdığı o pazarcı, herkes çalıyor biz de çalıyoruz kardeşim yani o da çalsın e, dediği noktada Erdoğan bir sonuçtur. Erdoğan Geniş kitlelerin iktidara yansımış halidir. Sağ partilerin kendi ittifak bloğunu kurmaları seçimlerde A K P için ekstra, ekstra dezavantaj sağlar mı? Benim kafa yorduğum sorulardan bir tanesidir bu. Ama işte bu D'Hondt sisteminin hesaplamalarından dolayı e, blok olarak muhalefetin seçime girmesi daha karlı gözüküyor. Ama bir sağ blok yapılırsa, alternatif bir güçlü bir oluşum yapılırsa kararsızlar üstünde kısmen etkili olabiliyor. Ama kararsızlar üstünde kısmen etkili olmak seçim sonucuna kümülatif toplu halde etkili olmakla mukayese ettiğimizde çok da karlı bir tablo çıkmıyor. Bunu ben ilk dillendirenlerden biriyim. Acaba bunun hesabını yapsak nasıl bir şey çıkar diye. Ama çok güçlü bir şey çıkmıyor maalesef. Şayet Kılıçdaroğlu kazanırsa nasıl bir süreç bizi bekler diye bir soru var. Bir başka soru da sizce kazanan kim olacak? Çelişkiler içerisindeyim diyor. Herkes çelişkiler içerisinde ama kazanacak olanın Millet İttifakı büyük bir hata yapmadığı takdirde Millet İttifakı olacağını düşünüyorum. Şayet Kılıçdaroğlu aday olur da kazanırsa bir ekibin parlamenter sisteme geçişi organize edeceğini, mevcut seçilmiş ekibin de mevcut güçleri kullanarak ülkeyi restore etmeye ve iflasın bilançosunu çıkartmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Ve Erdoğan'ın siyaset sahnesinden çekildikten sonra A K P içinde genel başkanlık teklifinde bulunulsa Babacan ve Davutoğlu geri döner mi diye bir soru var. Oldukça ilginç bir soru bu. Babacan'ın geri döneceğini zannetmiyorum. Davet edileceğini de zannetmiyorum. Davutoğlu'nun da davet edileceğini zannetmiyorum. Zira ikisini de kendi tabanlarına hain ilan ettiler ve geri dönüşlerin önü kapatıldı. Artı zaten Erdoğan gittikten sonra ağızlarının suyu akarak oradaki genel başkanlığı bekleyen, saatlerini kurmuş, köşede vakit geçiren bir sürü aktör var. Aktör var. Başlangıçta onlar isyan bayrağını kaldırıp onları partiye sokmayacaklardır. Bir, davet geleceğini düşünmüyorum. İki, onların da gideceklerini zannetmiyorum. Seçim ikinci tura kalırsa ve H D P seçimi boykot ederse o zaman ne olur? Millet İttifakı yine kazanır. Yani boykot demek seçime gitmemek demek. Millet İttifakı'nın yine A K P ve Cumhur İttifakı'nın önünde oy alacağını ve oranların o şekilde dağıtılacağını söyleyebiliriz. Orada çok büyük korkum yok ama H D P ile kazanmak demek, birinci turda kazanmak demek, seçimin ikinci tura kalması demek çok büyük risk demek. Seçimden önce mahkumlara af gelir mi? Umut ediyoruz sadece ama hala gözaltıların olduğu, hala tutuklamaların olduğu, hala işten atmaların olduğu bir süreçte neden genel af gelsin diye bir soruyu da kendime sormuyor değilim. Tamamını cevaplayamadım. doksan beş tane soru gelmiş bu hafta. İkiye bölmeye çalıştım onları. Cevaplayamadığım soru soran arkadaşlar kusura bakmasınlar. Bir sonraki cevaplıyorum da tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.